ISCANEX Makine TÜYAP Avrasya Ambalaj Fuarı'nda. TÜYAP Fuarı'nda ambalaj makineleri fuarına katılan ISCANEX Makine, makine fuarında görkemli standıyla göz doldurdu. ISCANEX Makine Yönetim Kurulu Başkanı Turan İşcan, iletişim kurduğu ülkemizdeki firmalarla makine satışına devam ederken, Çinli makine üreticileriyle birlikte makine tanıtımlarında bulunduğunu ifade ederek mikrofonlarımıza şunları söyledi. ISCANEX Makine, kendi üretimi olan makinelerle dünyadaki makine sektörüne ve kağıt ambalaj sektörüne hitap ederek çok önemli çalışmalara adım atmaya devam ediyor.
Biz bu fuarın gediklisiyiz. Aynı zamanda da fuarın merkeziyiz. Neden bunu söylüyorum? Fuarı gezdiğiniz zaman göreceksiniz, en kalabalık stand bizim standımız. Yani sade çalışanlarımızla değil, gelen misafirlerimiz ve yabancı misafirlerimizle beraber.
Can you evaluate the exhibition this year, 2024?
I'm very excited to be here for this exhibition, and this exhibition is very good, and many visitors, well organized, and thank you.
Thank you.
How's your thinking about this exhibition and this? Evet, bu fuarı çok sevdiğini, devamlı uzun zamandır buraya geldiğini ve İscan'la uzun soluklu bir işbirliği yapmaktan dolayı yaklaşık 25-30 yıldır işbirliği yapmaktan dolayı ve beraber üretim yapmaktan dolayı çok mutluyuz. İşcan'ı seviyoruz diyor.
Fuarların en güzel kısmı her yerden insanı görebiliyor olmak. Hem Afrika olsun.
Evet, dünyanın her yerinden bu fuara rağbet var. Başkanımızla devam ediyoruz. Başkanım, fuarı biraz değerlendirir misiniz? Ülkemize çok önemli makina, teçhizat, altyapı gelmiş. Getirmişsiniz daha doğrusu.
Evet. Ya şimdi ambalaj sektörü gerçekten bu ülkenin lokomotif sektörlerinden birisi. Çünkü ne üretirseniz üretin bir ambalajın içine koymak zorundasınız. Sadece ambalajda da normal kutu ya da normal plastik ambalajı düşünmeyelim. Artık kreatif ambalaj çok önem taşımaya başladı. Yani kocaman paketlerin ambalajlarının içerisinde daha küçük ürünü çok değerli bir şekilde satabiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer ambalaja önem vermeyen işletme Maalesef karlılık rasyolarını bilmeyen ve sadece üretim peşindeki arkadaşlar, yani bir an önce mantalitelerini değiştirmelerini rica ediyorum.
Özellikle ihracatta ambalaj ve lüks ambalaja dönüştük. Ne dersiniz?
Yani siz Avrupa'ya bir ürün satmak istiyorsanız, mesela bir kozmetik, yani ambalajın sınırı yok. Neredeyse ürünün dışındaki o ambalaj neredeyse ürünün parasını geçer durumda.
Evet.
Yani dolayısıyla sektöre önem vereceğiz. Yeni jenerasyonlara önem vereceğiz. Bak bu benim dördüncü evladım.
Maşallah.
Şimdi liseyi bitirdi, üniversiteye başlayacak.
İnşallah.
O da burada fuarda. Biz hepimiz fuardayız.
Evet, şu anda ailece siz dünyanın gündemini tutuyorsunuz.
Evet, iki tane mühendis evladım, bir tane hukukçu evladım ve bir tane de namzet evladım olmak üzere. Biz sadece bunlar benim gerçek evladım olabilir ama aslında manevi evlatlarım da var. Yani biz çalışanlarımız olarak hepimiz kocaman bir aileyiz.
Birlikte omuz omuza çalıştığınız. Tebrik ediyorum. Başkanım, bu fuar çok önemli. Başkanımın dediği gibi biz sadece kendi öz evlatlarımızla değil, kocaman ailelerle yol alıyoruz. Bu cümle çok kıymetli.